Taşıyorum. Bu ödüle layık görüldüğüm için de özellikle Doğan Katırcıoğlu gibi bir ustamızın adına verilen ödüle layık görüldüğüm için de ayrıca çok e, mutluyum, e, gururluyum. E, sizlerden benim bir istirhamım olacak. Tabii gazeteciler, üstadlarımın önünde gazetecilikle ilgili bir şey söylemek haddim değil. Fakat bir küçük istirhamım olacak. Burada e, birçok ustamız var. Herkes birbirini tanıyor, e, birbirini çok iyi biliyor ama biz genç gazeteciler olarak, genç nesil gazeteciler olarak sadece birkaç kişiyi tanıyoruz. E, biliyoruz ki gazetecilik sadece şöhretten ya da bilinmekten ibaret değil. Şöhreti olmayan, bilinmeyen ama bu mesleğe büyük emek ve katkı vermiş birçok büyüklerimiz, ustalarımız var. Onların e, hatıralarını yazmalarını, gördüklerini, yaşadıklarını yazmalarını çok istiyoruz. Çünkü biz e, geçmişe baktığımız zaman geçmiş gazeteciliği, gazeteciliğin hangi süreçlerden geçtiğini öğrenmek için e, geçmişe bakıp kitapçılara, kitap raflarına el attığımız zaman elimize birkaç taneden fazla kitap e, ulaşmıyor. Belki sizler için önemli olmayabilir hatıralarınız, yaşadıklarınız ama emin olunuz ki bizim için e, bir e, e, masa sohbetinde e, geçen e, birbirinize anlattığınız hatıralarınız bile bizim için çok önemli. Çünkü bu meslek e, sizler gibi ustaların omuzlarında yükseliyor. Herkesin birer katkısı var. Biz bu katkıları görmek, okumak ve e, geçmişten geleceğe böylesi bir e, köprünün e, üzerinde e, dimdik olmak istiyoruz. Bunu sizlerden istirham ediyorum. İkinci söylemek istediğim konuda ben on yıllık genç bir muhabirim. Çok fazla bilgim, görgüm yok elbette sizler kadar. Fakat e, şunu gördüm ki ben bu kadar zaman içerisinde, bu kadar kısa zaman içerisinde özellikle bizim mesleğimiz polis adliye muhabirliği e, güllük gülistanlık zamanların gazeteciliği değil. Dolayısıyla zaman ne kadar zor olursa olsun, şartlar ne kadar ağır olursa olsun e, bizim için e, o kadar iyi demeyeceğim ama gerçek gazeteciliğin ortaya çıkması için o kadar iyi imkanlar, fırsatlar çıkıyor önümüze. Dolayısıyla da biz bu mesleği yapmaktan, bu mesleğin mensubu olmaktan son derece mutluyuz, gururluyuz. Çok teşekkür ediyorum sizlere, saygılar sunuyorum.